Sayın seyirciler, bugün Azerbaycan'ın yas günü. 33 yıl önce 20 Ocak 1990'da Ermenilerin artan toprak taleplerine ve Sovyet yönetiminin taraflı tutumuna Azerbaycanlılar tepki gösterdi. Fakat ordunun sert müdahalesine maruz kaldı. Sovyet tankları birçok masum sivili katletti. Çıkan olaylarda 147 Azerbaycanlı can verdi.
1990 yılının ilk günleriydi. Sovyetler Birliği dağılma aşamasında, birlik sınırları içindeki milletlerse sokaklarda bağımsızlık arayışındaydı. Petrol üretimi sayesinde birliğin en çok katma değer üreten ülkesi Azerbaycan da bağımsızlık istiyordu. Ancak Moskova buna engel olmak için harekete geçti. Ermeniler sahaya sürüldü. Ermenistan, Moskova'dan aldığı destekle Azerbaycan'dan toprak talebinde bulundu. Sivillere saldırmaya başladı. Bakü ve Sumgayıt kentleri Ermeni zulmünden kaçan sivillerin akınına uğradı. Şiddet olayları tırmandı. Yanvar katliamı göz göre göre geldi. Son işaret fişeği Sovyet istihbaratı tarafından atıldı. Azerbaycan televizyonunun enerji sağlayıcısı patlatıldı. 26 bin kişilik Sovyet ordusu zırhlı araçlarla 5 yönden Bakü'ye girdi. 19 Ocağı 20'sine bağlayan gece Sovyet askerleri tanklarını sivillerin üzerine sürdü. Azerbaycan halkının barışçıl talepleri bütün dünyanın gözü önünde kan ve gözyaşına dönüştü.
O gece Bakü'de 130 sivil hayatını kaybetti. Katliamlar Neftçala ve Lenkeran'da da sürdü. Toplam 147 Azerbaycanlı 20 Yanvar hadiselerinin kurbanı oldu.
Olaylarda 744 kişi de yaralandı. Yaklaşık 400 kişi Sovyet ordusu tarafından gözaltına alındı. Kanlı Ocak ve 20 Yanvar katliamı olarak da anılan olay, Azerbaycanlıların Sovyet yönetimine güvenini tamamen sarstı. Azerbaycan'ın bağımsızlığına giden süreç böylece başladı.